Selam arkadaşlar. Ben Demir Adam ve yanımdaki ise Kaptan Amerika. Şimdi size hünerlerimizi göstereceğim. İşte kaptancığım, izliyor musun beni?
İzliyorum Demir Adam, harikasın.
Çok güzel uçarım böyle işte. Böyle mavi ışıklarım var. Çok fena böyle ateş ederim. Hemen deniyorum. Bak şimdi kaptan.
Oo, çok güzel, çok güzel. Hadi bir de şu lazerini göster.
Tamam, hemen gösteriyorum. Bak şimdi. Hop.
Aman aman bana tutma Demir Adam, ne yapıyorsun? Yakacaksın beni.
Özür dilerim kaptancığım. Hadi bakalım, sıra sende.
Hoppa. Hop. Ben de böyle taklalar atıyorum. Ondan sonra en güzel özelliğim ne benim biliyor musun?
Neymiş o? Söyle.
En güzel özelliğim şu demir adam. Bir saniye. Ee, hadi ya. Allah Allah. Hayda, yapamadım ya.
Hadi kaptan, göster şu hareketini.
Ya şey e, yani bu kalkanı nasıl fırlatıyorduk unuttum şimdi. Kalkan fırlatmak. Yani şu kalkanı şöyle hedefi belirleyip Allah Allah, atamıyorum, gitmiyor ya.
Anam, anam benim makina bozuldu galiba. Kaptan, bozuldum ben.
Demircim iyi misin?
Ya bu kapak bazen sıkışıyor da yüzümü kapattı. Hadi gel kaptan. Neyse, o özelliğini sonra gösterirsin. Bak radarımızda bir şeyler var. Şimdi şöyle uçayım mı? Uçmayayım, uçmayayım. Ha, buldum onu. Şöyle bir patlatalım bunu. Hoppa. Evet. O arabanın işini bitirdik. Görevimiz buydu. Hadi kaptancım, şimdi ne yapıyoruz?
Dostum şimdi ne yapıyoruz? Bir tane arabaya atlıyoruz. İşte bu beyaz araba güzel. Biraz seni araba turuna çıkartacağım. Şöyle şehirde bir gezelim. Sıkı tutun, çok hızlı döneceğim. Hop.
Aman kaptancım, yavaş ol.
Tamam Demircim. Şimdi sen ee, ne yapmak istiyordun? Uçmak istiyorsun değil mi?
Vallahi uçmak benim özelliğim zaten. Uçabilirim. Yani benim için sıkıntı olmaz.
Tamam Demir Adam. Dur bakalım. Şuralarda bir yerde. Aha, vurdum bak. Beni lafa tuttun, arabayı vurdum.
Hadi hadi, bir şey olmaz. Sen Kaptan Amerika'sın. Tamam kaptancım, burası uygundur.
Hadi bakalım Demir Adam, göster bize hünerlerini. Şu challenge'ı yap.
Tamam, şimdi hız denemesi yapacağım. İyi izle beni kaptan burada. Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Başarılar dostum, görüşürüz.
İşte uçuşum hızlı ve öfkeli. Çok güzel. Hemen dairelerin hepsinden geçeceğim. Hop. Bir de şuradan. Hayır ya, bu araba nereden çıktı? Ya ben of, olmadı ya. Kaçırdım bak şimdi. Hadi bakalım, süre bitmek üzere. Yetişemeyeceğim. Ah. Çok sinirlendirdin beni araba. Şimdi senin işini bitireceğim. Allah'ım ya. Tam bir challenge yapacaktım. Şöyle bir patlatayım şunu silahımla. Hop. Evet. Kaptancım, ne çabuk geldin.
Ee, ben Kaptan Amerika'yım. Senin kadar hızlıyım ben de. Düş bakalım peşime. Gel. Bak şimdi öndeki arabayı vuracağım. Kalkanımı çalıştırdım. Oba.
Of, çok güzel bir hareketti ya. Harikaydın bence.
Teşekkür ederim Demircim. Bak şimdi bir daha fırlatacağım. Allah Allah, fırlatamıyorum. Niye gitmiyor bu ya? Aa, olmuyor bak. Aa, olmadı ya.
Heyecanlandın sanırım. Beni görünce fırlatamıyorsun onu kaptancığım.
Hadi tamam, gel bakalım Demir Adam. Taksi turuna devam. Kaldığımız yerden. Ben araba kullanmayı çok severim bu arada Demir Adam, biliyor musun?
Dostum ben de çok severim. Özellikle üstü açık arabaları.
Al sana üstü açık araba. <laughs>
Yani var ya kaptan, çok komik bir adamsın ya sen.
Oh! Vurdum bak, yine beni lafa tuttun.
Ya kaptan sen de hep vuruyorsun ha. Şimdi nereye gidiyoruz?
Dostum gel bakalım. Asayiş Berkemal mi? Buralarda bir durum falan var mı? Ayrıca burayı niye kazmışlar merak ettim. Hemen içine girip bakacağım. Şöyle bir dalalım. Ha, yok bir şey yok, tamamdır. Buralar temiz. Tamam Demir Adamcığım, görev sende.
Tamam o zaman. Gel benim peşimden kaptan. Şimdi şöyle yüksekten bir bakalım. Aha! Yine gözüme bir şeyler takıldı. Sanırım yine birilerinin başına bir şeyler geldi. Evet, radarlarda gördüğümüz gibi hemen aşağıya atlıyorum ben. Çok daha hızlı gidiyorum böyle. Hop. Evet. Şimdi kaptan nerede görebiliyor musun?
Dostum evet, sesleri duyuyorum ama işte bak tam arkamızda. Hemen ar- arkamızda, ambulansın arkasında.
Tamam, gördüm onları. Gel bakalım buraya seni pis adam. Demek çanta çalarsın ha? Ah, al bakalım sana. Demek kaçıyorsun.
Demir Adam, lazerini kullan.
Hemen lazerimi çalıştırıyorum kaptan. İşte Kaptan Amerika'nın verdiği fikirle onu durdurdum.
Hey! Teşekkür ederim Demir Adam. Teşekkürler Kaptan Amerika. Çok sağ olun. Sizi çok seviyorum.
Önemli değil bayan. Görüşürüz. Hadi bakalım kaptan, düş peşime. Şimdi demir raylarının üstüne gidelim biraz. Ah, bu şehirde hiç olaylar bitmiyor. Evet. Radarımızda ne varmış? Oo, tabancalı adamlar bir kişiyi sıkıştırmışlar. Pardon, tabancalı kadınmış bunlar. Kaptan hemen yetiş bana.
Şimdi bitiriyorum işlerini Demir. Al bakalım. Bir de utanmadan silah sıkıyorsunuz ha tek kişiye. Hoppa.
Vay canına, çok güzel hareketti.
Teşekkür ederim dostum. Kendine dikkat et. Böyle sote yerlerde gezme.
Sağ olun, teşekkür ederim kaptan.
Tamam canım, hadi gidiyoruz. Gel bakalım Demir Adam. Hoppa. Şimdi şu yukarıda bir şey var sanki. Motosiklet gördüm. Bayılırım motorlara ya. Motor benim en büyük hobim. Of.
Vay be, motor gerçekten güzelmiş ha Kaptan Amerika. Bas gaza da görelim nasılmış.
Şimdi basıyorum. Oo, yalnız kullanması çok zor. Çok hızlı bu motor. Of, zıplatıyor beni be. Kontrol de edemiyorum.
Vay be. Bayağı güzel motormuş.
Evet evet, baya güzel. Hadi bakalım benden hızlı mı görelim.
Vallahi demir adam senden hızlı gibi gözüküyor ama dur bakalım. Kontrolünü sağlayamıyorum.
Ee Kaptan Amerika, uzun zamandır motor kullanmadın ve unuttun sanırım.
Vallahi dostum unuttum ya. Şuna bak, kullanamıyorum. Hop. Hayır, yol çalışmasının olduğu yere girdim. Şimdi aşağı doğru bir gidelim bakalım ne var ne yok. Motor çok hoşuma gitti ya. Bayağı eğlenceliymiş. Evet. Demir adam da arkamdan uçarak geliyor galiba. Oo, bir saniye, bir saniye. Burada bir yaratık mı var? Ne var? Ah. Hemen şuraya gelelim. Oo. Demir bir adam daha. Hayır, ateş ediyor. Allah'tan kalkanım var. Gel bakalım buraya. İşini bitireceğim senin. Ah! Ne kadar güçlü ya. Allah Allah. Evet, biraz daha vurursam canını bitireceğim. Hayır, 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 ateş etmemeli. Kalkanımı tutmam lazım. Evet. Çok güzel fırlattım kalkanı. Bir daha fırlatacağım. Bir daha vuracağım. Hayır ya. Parçaladı beni. Demir adam yardım et.
Dostum seni birleştirdim. Hadi bitir onun işini. Ah, bir daha birleştirdim. Hadi.
Tamam dostum, çok sağ ol. Bitireceğim bunun işini. Bu demir şövalye midir nedir? Nereden geldiyse artık. Hah, başı da dönüyor. Hadi bakalım fırlatayım şunu. Güzel. Kalkanı bayağı güzel kullandım bu sefer. Senin işini bitireceğim dostum. Al bakalım sana. Ah hayır. Ah evet, güzel çevirdim. Kalkan burada çok işime yaradı. Yalnız bu gözünden ateş ediyor ya. Ulan var ya, bitirdim seni be, bitirdim işte bu.
Harika, harikasın.
Sağ ol demir adam, eline sağlık. Çok güzel bir işti.
Harika, harika. Çok güzel, aferin sana Kaptan Amerika. Çok güzel bitirdin onun işini.
Sağ ol dostum, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Şimdi uçma zamanı. Düş peşime kaptan.
Hemen geliyorum koşarak.
Şu aralara dalalım. Ne varmış buralarda? Şu anda aa evet, son bir iş daha çıktı. Hemen aşağıda bir araba daha var arkadaşlar. Yine şehri trafiğini tıkıyor. Onu parçalayalım. Evet. O arabayı da parçaladık. Harika bir iş çıktı yine. Ne diyorsun kaptancım?
Dostum çok iyiydin. Bugün seninle çok güzel işler çıkardık.
Hadi şöyle bir gidelim bakalım, başka bir şeyler var mı etrafta? Sanırım başka bir şeyler yok. Gel bakalım Kaptan Amerika. Bitiş konuşmasını yap.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yorum kısmında istediğiniz e, süper kahramanları yazmayı unutmayın, tamam mı? Siz yazın. Evet. Ondan sonra onlar gelsin. Demir adam iyi misin?
Ya bu yine sıkıştı ya. Bak yüzümü şey yapıyor falan. Allah Allah. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.